Sevgi ve saygıdeğer halkımız, sizleri sendikamız Nakliyat İş adına saygıyla selamlıyorum. Yemek Sepeti hepinizin bildiği gibi online yemek siparişi servisi yapan Türkiye'deki en büyük işletme. Toplam bakanlık verilerine göre 6200 kişi çalışıyor. Birkaç ay önce burada çalışan işçi kardeşlerimiz daha insanca yaşayabilecek bir ücret ve insan onuruna yaraşır çalışma koşulları için sendikamızda örgütlenmeye başladılar. Biz de sendika olarak bu arkadaşlarımızın örgütlenme talebine geçtiğimiz günlerden itibaren bir aylık süre içerisinde seferber olarak tüm bölgelerde, başta İstanbul olmak üzere Ankara, İzmir, Antalya, Bursa, Kocaeli, Trakya bölgesi, yani Türkiye'nin dört bir tarafında seferberlik anlayışıyla örgütlenmeye başladık. Bizim iş kolunda toplam 6200 kişi çalışan bu işletmede tam 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre %40 barajını aşıp bakanlığa yetki başvurusunda, toplu sözleşme için yetki başvuru aşamasındayken işveren yasalara karşı hukuksuz bir şekilde hile, muazza yoluna başvurarak iş kolu değişikliği yaptı. İşveren bir taraftan bir yönüyle ya ben işçilerin anayasal hakkıdır, bu haklara saygı gösteriyorum derken diğer taraftan amayla başlayan, fakatla başlayan iş yerlerinde, motorlu kuryeler üzerinde, depolarda çalışan işçi kardeşlerimize yönelik baskılar yapmaya başladı. Bunlardan sonuç alamayınca böylece resmi evrakta sahtecilik yapma noktasına vararak bir gecede bizim 2000 tane üyemizi, taşımacı iş kolunda gözüken üyemizi bir iş kolu değişikliği yaparak tamamen keyfi, yasal olmayan bir şekilde bir iş kolu değişikliği yaparak sendikal örgütlenmemizi engellemeye çalıştı. Buna karşı mücadelemiz devam ediyor. Uluslararası bağlı olduğumuz Dünya Sendikalar Federasyonu, Uluslararası Taşımacılık Federasyonu, ITF, burası 2015 yılında Alman Deliveroo denilen bir dünyadaki bu işi yapan en büyük tekele satıldı. Onun merkezine Almanya'ya yönelik ihtar mektupları gönderdiler. Bu buradaki işçi ve sendika düşmanlığına karşı uluslararası sendikalar sendikamızda Yemek Sepeti çalışan işçileriyle dayanışma içerisinde olduklarını belirttiler. Yine Türkiye'de farklı konfederasyonlarda bağlı olduğumuz DİSK başta olmak üzere DİSK, KESK, TMMOB, Tabipler Birliği, Birleşik Kamu İş Sendikası, Türk İş'e bağlı Tek Gıda Sendikası, Petrol İş, Deri İş Sendikaları, Deri Tekstil Sendikası, Hak İş'e bağlı Liman İş Sendikası ve bağımsız sendikalar, bağımsız Maden İş, Bağımsız Maden İş, DGD-Sen, Tavasen gibi sendikalar dayanışmalarını bildirdiler. Burada bu işverenin işçi arkadaşlarımızın daha insanca yaşayabilecek bir ücret ve çalışma koşulları mücadelesi, hak mücadelesine karşı yönelik bu işverenin işçi ve sendika düşmanlığına karşı sizlerle özellikle burası halkın aynı zamanda tüketici olarak bir piyasadan bir yeniyle taraf olduğu bir durum söz konusu. O bakımdan burada bu işçi ve sendika düşmanlığına karşı tüketicilerin, yani halkımızın, sizlerin tüketimden gelen gücünün dayanışmasıyla buradaki işçi ve sendika düşmanlığına karşı işçi arkadaşlarımız, yemek sepetinde çalışan işçi kardeşlerimizin hak mücadelesini, ekmek mücadelesini, yasal sendikalaşma mücadelesinin başarıya ulaşması bakımından önemli. O bakımdan yarın Cuma günü sosyal medya üzerinden bir buradaki işçi arkadaşlarımızın daha insanca yaşayabilecek bir ücret ve çalışma koşulları için mücadelesiyle ilgili olarak bir sosyal medyada saat 9'da, akşam saat 9'da bir hashtag çalışması yapacağız. Buna en geniş bir şekilde tüm halkımızın, çünkü tüm halkımızın büyük çoğunluğu, önemli bir kesimi aynı zamanda yemek sepetinden hizmet alan, sipariş veren, işte marketine sipariş veren tüketici durumdalar. O bakımdan buradaki hak mücadelesiyle ilgili olarak tüm halkımızı, tüm sendikaları, tüm halk örgütlerini, işçi sınıf mücadelesine karşı duyarlı olan halkımızı dayanışmaya çağırıyoruz ve sosyal medyadaki yarın saat 9'da, akşam 9'da başlayacak olan sosyal medyadaki bu işçilerle dayanışmaya çağırıyoruz. Buradan sözlerimi noktalarken biz aşağıya bakmayacağız, mücadeleye devam diyoruz. Yemek sepeti işçileri örgütlü, sendikalı, nakliyat işli ve diskli olacak. Hepinizi bu hak mücadelesiyle, bu ekmek mücadelesiyle dayanışmaya çağırıyorum. Saygılar sunuyorum.